Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten son durumları Türkiye'deki yani çok kötü durumlar yaşıyoruz. dört gündür zaten video atmıyorum. Bugün size hem e, bir uyarı geçeceğim. Bu depremle alakalı ciddi manada bir uyarı arkadaşlar. Dikkat edin diye. Çok enteresan insanlar var. E, bir diğeri de yeni gelecek güncellemeyle birkaç bilgi vereceğim size. Hem bugünkü videomuzda bu şekilde atmış olacağız. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir olaya geçeyim. Şöyle paylaşıyorum. Depremle alakalı yardımlarınızı işte AFAD'a yapabilirsiniz, Kızılay'a yapabilirsiniz, Akut'a yapabilirsiniz, Ahbap'a yapabilirsiniz. Ahbap'ın da sitesi burada yazıyor. Bağış Ahbap nokta org diye. Diğerlerini zaten mesaj yoluyla da yapabiliyorsunuz. Ama bazı artık insan mı desem, hayvan mı desem, ikisi de değil bunu yapan insanlar. Yani artık mahluklar mı diyeyim. Adamlar şunu yapıyor arkadaşlar. Eğer AFAD'ın sitesini bilmiyorsanız adamlar işte siz Google'a yazıyorsunuz AFAD bir şey. Reklam veriyorlar. Yani siteyi kopyalıyorlar, reklam veriyorlar ve en üste çıkıyorlar. Ve siz siteye girdiğinizde, tamam mı? Adamlar sizin bilgilerinizi alıyor zaten. Siz orada işte ne bileyim kart bilgisi, yok şu bilgisi bilmem ne giriyorsunuz. Adamlar öyle ayarlamış. Oradan da sizi söğüşlüyorlar. Yani şu durumda bile, hani bu zamanda bile bunu yapıyorlar ya. Ben anlamıyorum yani nasıl bir vicdan var ya da vicdan yok yani. Bunu yapıyorsa adamda vicdan yoktur yani. Ondan dolayı dikkat edin girdiğiniz siteye. Hani bağış yaparken de böyle enteresan şeyler var. Adamlar bunu yapıyorlar yani, bilemeyeceğim artık ya. Zaten yani farklı şeyler de yaşanıyor deprem bölgelerinde. Çok garip insanlar var ya. E, Ahbap'ın şeyi de burada gözüküyor. Sitesine girip oradan da bağışınızı yapabilirsiniz Ahbap arkadaşlar. Şimdi bu kısım böyle. Bunu bir anlatmak istedim. Hem size bir uyarı yapayım diye. Yani yanlışlıkla yapmayın diye arkadaşlar. Şimdi güncelleme kısmına geçelim arkadaşlar. Güncelleme ile beraber güncelleme herhangi bir hani erteleme veyahut da erkene alma olmazsa zaten Mart ayında geliyor. Önümüzdeki ay ve Dragon Ball geliyor arkadaşlar. Yeni güncelleme ile beraber. Yeni işbirliği yani oyunun P U B G Mobile ile e, Mart ayında gelecek olan bir olay. Ve ekstradan da arkadaşlar herhangi bir değişik, son dakika değişikliği olmazsa ayna modu oyuna ekleniyor. Ama mod olarak. Yani şöyle söyleyeyim size. Dragon Ball geliyor. Ayna modu da rütbesiz de olabilir büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum. Buraya mod olarak gelecek. Daha önceden Runic güç olmuştu ya öyle. Onun gibi.
Ayna modda oyuna ekleniyor. Ekstradan da ne geliyor? Yeni bir X-Suite gelmesi bekleniyor arkadaşlar. iki nokta beş güncellemesiyle. Yani dediğim gibi bunların, e, bu bilgiler yüzde doksan dokuza yakın doğru ama hani ekstra bir erteleme ya da farklı bir tarihe çekmezlerse bu şekilde olacak. Yeni bir araba etkinliği geliyor. Tabii bu araba etkinliği nasıl olur? İşte bu Bugatti mi olur yoksa farklı bir şey mi olur? Şu atölyedeki şu kısımda bir değişik olabilir. Ee, bunu tam şeyini bilmiyoruz ama geliyor yani. iki nokta beşten Mart ayında. Ve ekstradan şöyle bir şey var. Şubat ayında gelen bir olay var. Şubat'ın on ikisiyle, yani bu ayın on ikisiyle on altısı arası harita modu geliyormuş oyuna. Bunu nasıl yapacağız ben anlamadım yani. Ama tabii on ikisinde göreceğiz ya da on altısında mı geliyor, on ikisiyle arasında mı geliyor ama önümüzdeki günlerde harita moduyla alakalı beta'da vardı zaten. Ama globalde normal oyunumuzda göreceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bekleyeceğiz, bakacağız. Bunlar geliyor. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane yenilik oyuna ekleniyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu iki nokta beş güncellemesiydi. Biraz bundan bahsettim. Biraz tabii depremle alakalı hiç hoş olmayan şeyler de vardı. Onlardan bahsettim arkadaşlar. E, bundan sonra bir gameplay olacak. Onda da zaten, e, sesli değil gençler. Normal gameplay'i daha önceden atmıştım. Sessiz. O, onu paylaşıyorum. İsteyen arkadaşlar da onu izleyebilirler. Tekrardan herkesin başı sağ olsun arkadaşlar depremle alakalı. Yine dediğim gibi yorumlar kısmına, e, depremle ilgili destekleyici veya da farklı bilgiler yazabilirsiniz. Arkadaşlar gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Dead! Killed!
Let's go.
Dead!
Let's go.
Enemy down!
Let's go.
Target down!